Sevgili seyircilerimiz, Simav'a bağlı altmış bir yıllık Kuşu Beldesi halkı yerel yönetimler yasasıyla nüfuslarının iki binin altında olduğu gerekçesiyle köy statüsüne düşecek olmalarını ilçe merkezinde protesto etti.
Gelince iki bin on bir yılı nüfus kayıtlarının esas alınması kasabamızın köye dönüşmesine sebep olmuştur. Bizleri iki bin on bir yılında meydana gelen beş nokta dokuz büyüklüğündeki Simav depremi değil, altı bin üç yüz altmış sayılı Büyükşehir Kanunu yıkmıştır. Bu sebeple beldemize haksızlık edildiğine inanıyoruz. Bu haksızlığın giderilmesini ve sesimizi Sayın Başbakanımızın duymasını istiyoruz.
Yakmadan, yıkmadan, duy sesimizi!
Bu durumumuzda
Yakmadan, yıkmadan, duy sesimizi! Yakmadan, yıkmadan, duy sesimizi! Yakmadan, yıkmadan, duy sesimizi! Yakmadan, yıkmadan, duy sesimizi!
bizim durumumuzda bulunan altmış dört beldenin sesini Sayın Başbakanımız duysa gereğini yapacaktır. Biz buna yürekten inanıyoruz. Eğer bu kanun değiştirilmez ise bu kanunları çıkaranları kamu vicdanına ve Allah'a havale ediyoruz.
Nüfusumuz da köye dönüştürülürse bizler Kuşu Kasabası halkı olarak otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak mahalli idareler yerel seçimlerinde sandığa gitmeyeceğiz.
Elimdeki dilekçeyi okuyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanlığı'na Simav. iki bin dört mahalli idareler seçimlerinde Adalet Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Kuşu Belediye Başkanı olarak seçildim. Adalet ve Kalkınma Partisi meclis üyelerinden beraber Adalet ve Kalkınma Partisi'nden istifa ediyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin Büyükşehir Yasası altında Türkiye'yi eyalete götürmek istediği bir düzenleme kapsamında maalesef beldemizin de içinde bulunduğu toplam beş yüz elli dokuz belde belediyesi tüzel kişilikleri köye dönüştürülerek kapatılmıştır. Bunun gerekçesi sadece iki bin on bir yılı nüfusunun iki binin altında kalmasıdır. Ancak biraz önce yapılan basın açıklamasında da ifade edildiği gibi Türkiye genelindeki altmış dört belde belediyemiz bugün halen iki binin üzerinde nüfusa sahiptir. Bunlardan birisi de hepimizin doğduğu, büyüdüğü ve ölmek için onun uğruna her an kendini feda edebileceğine inandığım Kuşu beldemizdir. Buradan, buradan tüm yetkililere seslenmek istiyorum. Kuşulu hemşerilerimin hissini ve düşüncelerini dikkate alarak biraz önce sizlerin ve bizlerin huzurunda canlı yayında istifasını veren başta belediye başkanımız ve meclis üyelerimize de teşekkür etmek istiyorum. Tepki budur. Demokratik tepki budur. Buradan sizlere tekrar söz veriyorum. Yarın, yarından sonra veya Perşembe günü Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde bu konunun yer almasını ve Kuşu halkıyla beraber altmış dört beldede eğer bu duyarlılığı gösterirse, Bunların sesinin duyulmasını ve bu yerel seçimler öncesinde mutlaka hakkının iade edilmesi talebini sizler adına Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden yeniden ilgililere duyurmaya çalışacağız. Sayın Başbakan'a ve hükümetine sadece Türkiye'de Diyarbakır Meydanı'nın olmadığını, Simav'da ve Kuşu'da diğer birçok altmış dört beldemizde de demokratik hak arayışlarının dile getirildiği meydanların olduğunu Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bu ilin bir milletvekili olarak duyurmaya çalışacağız. Ancak duymaması halinde ben inanıyorum ki bu demokratik tepkiyi Kuşu halkı ve diğer altmış dört beldenin halkı halkı demokratik tepkisini sandıkta gösterecektir. Sandıkta bu sonucu da duymayan Sayın Başbakan, inanıyorum ki Türkiye genelinde Türk milletinin sesinin ne olduğunu o zaman anlayacaktır. Şimdiden kendisini uyarıyoruz. Lerimizin böyle bir demokratik hak arayışı toplantısını yapacaklarını duyar duymaz diğer tüm programlarımı iptal ederek o gün bunlarla bugün beraber olmak için buradayım. Özellikle sizlere de tüm medya mensupları olarak bunun e, Türkiye'ye duyurulması, demokratik hak arayışının nasıl bir mücadeleyle olduğunun gösterilmesi açısından e, buraya kadar gelmiş olmanız için sizlere de teşekkür ediyorum.
Musa Türe, iki dönemdir belediye meclis üyesiyim. Ben elli beş yaşındayım. elli beş yıldır köy hayatı yaşamadık. Ama yani iki bin iki yüz dokuz nüfusta köy hayatı yaşayacağız. Şu an Kuşu'da yaşayan hiçbir vatandaş köy hayatını görmedi. Evet. Görmedi. Hiç görmedi yani. Evet. Kuşu da bunu hak etmiyor.
Siz meclis, kaç meclis üyesi var?
dokuz meclis üyesiyiz.
Toplam kaç meclis üyesi?
Ee, altı A K P, üç M H P.
Ee, M H P'den dokuz kişi.
M H P. Biz, biz M H P, şey, AK Parti meclis üyesi olarak istifa ediyoruz.
Diğerleri
Diğerleri devam ediyor. Yani devam ediyor.
devam ediyor. Siz AK Partililer olarak istifa ettiniz.
İstifa ettik, evet.
Belediye başkanı yanındasınız.
Başkanımız, başkanımızla beraber, evet. Başkanımızla beraber. Başbakan'a sesleniyorum şu an. İki dönemdir A K P Kuşu'da birinci parti çıktı ama Kuş, A K P hakkımızı helal etmiyoruz.
Sayın Başbakanım, ismim Cemile Dumlupınar. Ben beldemi çok seviyorum. Beldemin köy olmasını istemiyorum. Beldemin belde olarak kalmasını istiyorum. Sesimizi duyun. Sayın Cumhurbaşkanım, size de sesleniyorum. Sayın Bakanlarımdan, hepimiz, hepinizden de istiyorum. Beldemiz köy olmasın.
Asiye Ünlü.
iki bin on birde deprem yıktı. iki bin on ikide de Başbakanım sizden rica ediyoruz, bizi yıkmayın, nüfusumuzu almayın. O altmış bir yıllık beldeyi köy olarak istemiyoruz. Bizim çoluğumuz çocuğumuz var.
Gölde herkes bizi bıraktı bıraktı gitti. Kasabamızda kimse kalmadı. Bizim arabalarda giderse bizi kim doktora götürecek? Biz Simav'a bile getirecek kimsemiz yok bizim. Biz kaldık iyicemine, zaten hastayız. Bizi kim bakar kime de?
Hiçbir şey istemiyoruz. Sadece beldemizi istiyoruz. Beldemizi istiyoruz, beldemizi istiyoruz, beldemizi istiyoruz.
Lisesi'nde okuyorum. Eğer bizim beldemiz giderse zaten şu an özel halk otobüsleri kalkıyor ve e, hiçbir ulaşım araçları olmayacak. Biz nasıl okulumuza gidebileceğiz? Bir yangın çıksa, itfaiyelerimiz gitse nasıl söndürebileceğiz? Bir ha- acil bir hasta olsa nasıl hemen onu hastaneye getirebileceğiz? Başbakanımız sesimizi duy lütfen. Beldemizi almayın. Lütfen sesimizi duyun.
Fevzi Güntaş Kuşu beldesinden iki bin on bir seçimleri dolayısıyla kaybolan hakkımızı devlet tarafından istiyoruz. Devlet büyüklerinden.
Biz Manisa'nın falan büyükşehir olmasının diyetini ödemek istemiyoruz. Kütahya büyükşehir olsa hadi neyse.